Herkese Sun Akademi'den ve Japonya'dan sevgiler. Şimdi Tokyo'dayız ve Tokyo'da bir marketi gezeceğiz. Bu markette tamamıyla her yerde Japonlar var. Yani oldukça yerel bir market. Bu yüzden burada sebze, meyve, balık, peynir gibi fiyatlar nasıl? Acaba Japonya düşündüğümüz kadar pahalı bir ülke mi? Yoksa değil mi? Bunlardan bahsedeceğim. Ama şunu düşünün lütfen. Tüm fiyatları 150 Japon yeni 1 dolara denk geliyor şu anda 2024 yılında. Dolayısıyla 150 yen 1 dolar özelinde hesaplarsanız kafanız karışmayacaktır. Fiyatları buna göre değerlendirebilirsiniz. Hadi gelin şöyle bir bakalım bu markette bizi neler bekliyor. Evet, öncelikle şöyle bir kase çilek ortalama 500 yen, yani 3 dolar, 3 euro olarak değerlendirebiliriz. Burada içecekleri görebilirsiniz. Günlük içecekler. Japonya'da özellikle bu tarz böyle kahveler çok meşhur ya da sütlü ürünler oldukça meşhur. Yeşil çay zaten olmazsa olmazlarımızdan biri. Ve aynı zamanda bu ürünleri sıcak olarak da satıyorlar. Ayrı bir dolap var. Oradan da sıcak hallerini alabilirsiniz. Ben size biraz daha meyveleri göstermek istiyorum. Şöyle bakalım mesela. Bu arada birçok çeşit meyve ve sebze var. Hiç düşündüğümüz kadar az değil. Şurada kuşkonmazlar, marullar. Tanesi 350 yen. Yani 2 dolar gibi değerlendirebilirsiniz ve gayet büyük. Şöyle ikili biber 200 yen, yani 1 dolar. Bu aynı şekilde Almanya'yla ve Avrupa ülkeleriyle kıyasladığımız zaman aslında fiyatlar aynı. Arasında pek bir fark yok açıkçası. Şöyle domatesler var. Mesela çeri domatesler 400 yen. Bu da ortalama 1,5-2 dolar arasında diyebiliriz. Ya da burada salata için paketli ürünler bulabilirsiniz. Birçok ürün seçeneği var. Yani hepsi böyle küçük küçük bu arada Japonya'da. Menüler ve öğünler de küçük ve böyle küçük küçük paketlemişler. Çünkü Japonlar öğünlerinde kısa, yani az ürün tüketmeyi seviyorlar. Buna göre de sağlıklı yaşamayı tercih ediyorlar. Ve mesela aldığınız ürünlerde muhakkak ki kaç gram olduğu, kaç kalorisi olduğu gibi detayları da rahatlıkla görebiliyorsunuz. Bu da kalori dengesi yapmak isteyenler için çok uygun bir avantaj.
Sonra şöyle gelelim. Burada et ürünleri var. Balıklar. Evet, ahtapot yemek isteyenler için 600 yen. Yani ortalama 4 dolar civarında. Şurada yosunların tüketilebilen halleri var. 211 yen. Yani 1 dolar, 1,5 dolar arasında fiyatlarda. Burada balık ürünleri var daha çok. Şöyle koskoca bir balık 500 yen, 400 yen. Bu tarz ürünleri alabiliyorsunuz. Sizce bu ne olabilir arkadaşlar? Bilen varsa beni de bilgilendirsin lütfen. Burada da tavuk ürünleri. Şöyle, bu arada burada Kobe eti çok meşhur ve et ürünleri de meşhur aynı şekilde. Şöyle dilimlenmiş şekilde 938 yen. Biraz böyle atıştırmalıklar çok var Japonya'da. Bunlar balık keki diye geçiyor. Böyle atıştırmalık olarak tüketebileceğiniz ürünler. Şöyle hemen yumurta reyonuna gidelim. Onlu yumurta 439 yen. Bunun haricinde daha küçükleri 169 yen. Fiyatlar bu şekilde.
本日も大席にご来店くださいまして誠にありがとうございます。
Şöyle süt ürünlerine bakalım. 500 yen. 1 litre süt 500 yen. Bunun haricinde burada peynirler de ortalama 100 yenden başlıyor. 200 yene kadar değişen fiyatlarda peynirlerde bulabiliyorsunuz.
今月の現金交換日に貯まったポイントを現金に交換されてはいかがでしょうか。
Burada birçok sos var. Japon yemeklerine özel.
交換日です。お客様のご来店を心よりお待ちいたしております。
Matcha çayı ve ürünleri bu ülkede çok yaygın. Tatlısı, birası, çayı, her şeyini bulabiliyorsunuz. Ve bu yüzden Japonya'da her yer yemyeşil. Şöyle bakalım matcha çayı fiyatlarına. Aynı zamanda tabii yeşil çay da önemli. Burada yeşil çaylar var.
Evet, noodle'lar şöyle 130 yenden başlıyor. Büyüklüklerine göre değişiyor. Burada Japonların tatlı kültürü çok gelişmiş. Ve bizim düşündüğümüzün aksine Japonlarda tatlı kültürü böyle kremalı tatlılar, matchayla yapılmış tatlılar, normal unlu tatlılar, yani her çeşidini bulabilirsiniz günlük olarak ve her yerde. O yüzden buraya geldiğiniz zaman kendinizi yalnız hissetmeyeceksiniz. Özellikle sabah kahvaltıları için uygun bir alternatif olabilir. Bunlar da çorbaları ortalama 200 yen civarında. Burada birçok çeşitte atıştırmalıklar var, pilavlar var. Böyle bu arada hazır yemek kültürü Japonya'da da çok gelişmiş. Hazır olarak alabileceğiniz yemekler var. Kendiniz pişirebileceğiniz yerler olduğu gibi hazır olarak da alabilirsiniz. Böyle cips ürünleri ve mesela bezelyeli ürünler burada aynı şekilde çok yaygın. Hadi gelin şöyle bakalım alkol fiyatlarına. Şaraplar ortalama evet 1000 yenden başlıyor ve artan fiyatlarla yani 4000 yene de şarap bulabilirsiniz. Evet, şu altta 500 yene de şarap bulabiliyorsunuz. Böyle viski gibi ürünler biraz daha 1500 yen civarında. Özellikle biralar ya da böyle cin gibi günlük tüketebileceğiniz ürünler var ve bunların alkol oranı %4, %5 civarında ve ortalama fiyatları da 120 yenden başlıyor. Böyle birçok kutu ürün de bulabiliyorsunuz günlük olarak tüketebileceğiniz.
ご来店のお客様へご案内申し上げます。
Evet, yosunların yanına geldik. Yosunlar Japon kültüründe çok önemli.
当店では、皆 様に 安心してご利用いただけますよう、シフ ト店員 が店内を巡回しております。
Bunu birçok yerde kullanıyorlar. Böyle hazır olarak da alabiliyorsunuz.
また、防犯カメラを設置し、万引きなどの犯罪防止対策を行っております。もし万引き行為を見かけたり、何かお気づきのことが ございましたら、店舗従業員へお声掛けください。
Tuz ve şeker ürünleri yine buralarda. Böyle kurutulmuş balık ürünlerinde
皆様のご協力をお願いいたします。
var. Çok yerde soslarını bulabiliyorsunuz.
全国万引き犯罪防止機構からのお知らせでした。
Tabii onun için biraz bu kültürde zaman geçirmek, yemek kültürlerini tanımak ve aynı şekilde Japoncayı bilmek çok önemli. Eğer Japonya'da yaşamaya karar verdiyseniz Japonca bilmek çok değerli arkadaşlar. Burada yaşamak, sonrasında devam etmek istiyorsanız Japonca bilmek çok önemli bir süreç olacaktır. Japonya'daki dil okullarında eğitim ve detaylar hakkında bilgi sahibi olmak isterseniz bana ayrıca ulaşabilirsiniz. Bundan sonraki durağımız Kyoto ve Osaka olacak. Oradaki dil okullarını da geziyor olacağız. Onlar için de aynı zamanda kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Onlarla ilgili de ayrıca görüşüyor olacağız. Ama tabii dil süreçleri, dil öğrenme süreçleri her kişinin kendi özelinde değişen süreçler. O yüzden size özel olan programı bulmak ve süreyi belirlemek için benimle ayrıca iletişime geçmeniz gerekiyor. Bu şekilde Japonya'da fiyatlar şöyle, pizza, hazır pizza almak isterseniz yani 3 dolar. 3 dolara hazır bir pizza alıp yiyebilirsiniz. Daha uzun sürelerde bu ülkede kaldığınızı düşündüğümüz zaman böyle hazır dondurmalar var. Toplu olarak alabileceğiniz. Bir de her markette olan böyle reyonlar var. Bunlar da hazır olarak alıp yiyebileceğiniz ürünler ve marketlerin içinde ısıtabiliyorsunuz da bunları. Ve aynı zamanda marketlerin içinde oturup yeme alanlarınız oluyor. Mesela burada bir daha çok sushi özelinde yemekler var. Ve burada da aynı şekilde. İşte böyle arkadaşlar, size Japonya'nın yerelindeki bir marketi göstermek istedim. Gördüğünüz gibi her şey Japonca. Hiç İngilizce açıklama bulamazsınız. O yüzden bu ülkede Japonca öğrenmek, bu kültürü anlamak için ve süreçlere daha rahat hakim olabilmek için ayrıca çok değerli. Herkese sevgiler Sun Akademi'den. Bir sonraki videolarda farklı konularda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.